Tahir?
La camı niye açıyorsun? Gelsene.
Cama kim taş attı diye bakıyorum.
Lan kim atacak benden başka cama taş?
Tahir niye bağırıyorsun? Osman Hoca uyanacak.
Dilafa bak. Kim taş atmışmış? Lan ben bu cama taş atanın var ya.
Tamam tamam. Şş, geliyorum.
Hayırdır yenge?
Berrak yok yine.
Medresede ya. Sen geç, ben buralardayım.
Ha şey, e, Tahir geldi de biz şey... E,
Eğer muhabbetiniz bittiyse bir zahmet. Kararın?
sana da selam değil Tahir.
Aleykümselam Nefes. Kararın?
Tahir bak.
Uzatma, kıvırma, söyle. Gidiyor muyuz, gitmiyor muyuz?
Tahir ben seni memleketinden ayıramam. Bana her yer gurbet. Ama gidersek ikimiz de öksüz kalırız.
Nefes etme.
Asıl sen etme Tahir. Gurbete gitsek ne olacak? Ailen olmayacak. Memleketin olmayacak. Denizin olmayacak. Nefes de sana yer olmayacak.
Ha konuşuyor muyuz o mevzuları? Eyvallah ula. Geberiyorum ulan, geberiyorum. Ama karşılığında bir şey bekliyor muyum? Yok. Yarim ol diyor muyum? Yok. Benimle yanmana razı mıyım? Yok.
Bir enkaza sevdalanıyorsun. Kıyamıyorum.
Sevda benim sevdamla, sahne. Sen karışma. Gidelim buralardan. Kimse canını yakmasın. Sen bir tek iyi ol. Bana yeter. Sen şunu bir kalın kafana sok.
Senin de kalın kafan. Sen benim canım yanmasını istiyorsun. Ama ben de senin canın yanmasını istiyorum.
Ne halt edeceğiz o zaman biz?
Burada kalalım.
Diyorsun.
He diyorum. Belki kalırsam kim bilir senin memleketin belki bir gün beni de kabul edebilir. Hı? Savaşmaya değmez mi?
Ben de önce öyle dedim. Savaşalım dedim. Anlarlar, korurlar, kabul ederler dedim. Ama abim çocuğunu verdi. Anamsa seni sokakta. Ha!
Ama kardeşlerinle yengen kabul etti. Osman Hoca kabul etti. Esma ablayı düşün. İdris, Nuran, Mithat abi, Yiğit'in bulunduğu gün geçmiş olsuna gelenleri düşün. Az değil ha. Umutlanmaya yetmez mi?
Kızım sen var ya.
Sayende. Sen inatsın. Ben de umudum işte.
Tamam. Kalalım. Yalnız bir gün biri senin canını yakarsa, ben de bu köyü yakarsam bari riv etme.
Etmem. Yak gitsin da.
Ulan nefes. Nasıl da biliyorsun.
Haydi. Haydi gir eve. Haydi.